Merhaba, ben Yılmaz. NeoHub şirketinde teknolojiden sorumlu genel müdür yardımcısı olarak çalışıyorum. NeoHub, DenizBank'ın açık bankacılık ve inovasyon tarafındaki teknolojik girişimi. Ben de NeoHub'da yetkin teknolojik ekibimle bu gelişmelere liderlik etmekteyim. DenizBank'ın dijital bankacılık altyapısının oluşturulması, açık bankacılık tarafındaki teknolojilerle ilgili tecrübelerimizi NeoHub çatısı altında iş birliktelikleri ve farklı ekosistem partnerleriyle daha ileri noktaya getirme hedefindeyiz. DenizBank olarak Ritmus'ta Salesforce ürünüyle başlayan uzun bir geçmişimiz var. Bu taraftaki tecrübemizi finansal taraftaki çözüm arayışımızda Mulesoft ürünüyle birleştirip Ritmus tarafındaki işbirlikteliklerini farklı noktalara götürmek istedik. Tabii bu süreç bir sürü teknik toplantı, teknik detayla çok kısa süren bir yolculuk olmadı. Uzun ve yorucu çalışmalar arkasında bu günlere geldik diyebilirim. Bankaların, fintechlerin birbiriyle güvenli, yönetilebilir, izlenebilir şekilde entegre olması bizim temel hedeflerimizden bir tanesi. Bu anlamda farklı ürün arayışlarımız oldu aradaki entegrasyonu sağlamak ve yönetmek için. Ritmus'ta da Salesforce'un Mulesoft ürünü kapsamında bir araya geldik ve yaptığımız çalışmaları hem banka hem de teknoloji tarafında değerlendirip ürün entegrasyonlarıyla ilerleme kararı verdik. MuleSoft'u seçmemizdeki temel sebeplerden bir tanesi API First ürün geliştirme yaklaşımıyla çok uyumlu olması. Bu sayede farklı ekipler birbirini beklemeden ürün geliştirebilir, paralelde ilerleyebilir duruma geldiler. Tabii en önemli konulardan bir tanesi finansal teknolojide konuşuyorsak güvenlik. Güvenlik tarafında da Mulesoft sağladığı özelliklerle beraber, polislerle beraber mevcut servisleri, entegrasyonları daha güvenli, yönetilebilir, izlenebilir hale getirmemize yardımcı oldu. Finans uygulamalarımızı mikroservis ve güncel teknolojileri kullanarak geliştiriyoruz. Bir yandan da mevcut ürünlerimizi dönüştürmeye devam ediyoruz. Bu mikroservislerin bir arada yönetilmesi, izlenmesi, yönetilebilmesi çok kritik konular ve Mulesoft bize bu anlamda bir sürü avantaj sağlıyor. Biz de MuleSoft'un sağladığı bu avantajları daha hızlı geliştirme yapmak ve mikroservisleri etkin anlamda yönetmek anlamında kullanıyoruz. Ritmus sağladığı çözümlerle birlikte üretme, birlikte geliştirme anlamında aldığı inisiyatiflerle önemli bir partnerimiz oldu. Biz de özellikle Mulesoft tarafında Ritmus'u doğru kaynaklara, doğru zamanda hızlı bir şekilde ulaşmamıza imkan vermesi ve gerekli zamanlarda, gerekli yerlerde sağladığı destekler nedeniyle tercih ettik ve beraber ilerlemekten çok mutluyuz. Finans sektöründe dışa açık servislerin yönetilmesi sürekli çözüm aranan bir konu. Özellikle bu servislerin güvenliği, yönetilmesi, izlenmesi bankacılık açısından, finans sektörü açısından kritik önemde. Biz de Ritmus'la bu işe başlarken projenin başında farklı ekiplerle farklı defalarda bu konularda detaylı toplantılar yaptık. Ritmus bu süreçte gösterdiği sabır ve doğru kaynakları doğru zamanda sürece dahil etmesiyle bizim daha hızlı ilerlememizde çok yardımcı oldu diyebilirim. Onlara tekrar verdikleri destekler için çok teşekkür ederim. MuleSoft'u geliştirme ortamlarında devreye alıp çok hızlı sonuçlar almaya başladık. Buradaki entegrasyonlarımızı farklı ürünlerle devam ettireceğiz. Bir de çok önemli olan konu güvenlik ve izlenebilirlik. Buradaki sonuçları da yakından takip edip sistemin daha performanslı, daha etkin bir şekilde yönetilmesi için gerekli aksiyonları almaya çalışacağız. Salesforce çözümlerini bizim gibi finansal teknolojiler anlamında faaliyet gösteren ve entegrasyon, süreç yönetimi anlamında çözüm arayışında olan firmalara sunduğu güvenlik, performans, izleme, yönetme anlamındaki fonksiyonlar sebebiyle önerebilirim.